Herkes janında tekti. Belki haberi yoktur, belki bilgisi yoktur o yıllarda. Ondan çok şeyler öğrenmişimdir sevgili Ferdi Özbeğen.
Ferdi Özbeğen.
Evet. Daha sonraki yıllarda çok değerli büyüğümdür.
Ruhu şad olsun.
Böyle müthiş keyif alırım sevgili Ümit Besen abim.
Cengiz Kurtoğlu 1959'da Artvin'de doğdu. Türk müzisyen, piyanist ve şarkıcı. Taverna müziği sanatçısının arabesk tarzında albümleri ve vardır. Şarkılarında aşk acısı tarzında bireysel konuları işler. 3 çocuk babasıdır. Cengiz Kurtoğlu'nun hayatı. Laz asıllı olan Cengiz Kurtoğlu öğrenim hayatını Arhavi'de tamamladı. Memleketinde bulunan çay fabrikasında memur olarak çalışmaya başlayan Kurtoğlu daha sonra Arhavi'de Ciha Dağı Efsanesi isimli bir müzik grubu kurarak müziğe giriş yaptı. 20 yaşında 1979 yılında askerlik yapmak için Ankara'ya gitti. İlk çocuğu Orçun o sırada dünyaya geldi. Dönüşte bir süre Arhavi'de kalan Cengiz Kurtoğlu 1982'de İstanbul'a gelerek ilk kaydını ünlü plakçılardan Şahin Özer'e gönderdi. 1984'te ilk albümü Sen Sözden Anlamaz Mısın çıktı. Unutulan, Gelin Etmişler, Gelin Olmuş Gidiyorsun, Okul Yılları, Resmini Öptüm de Yattım, Bizim Şarkımız, KĞLLENEN Aşk, Kabul Edemem, Gece Olunca, Yıllarım, Liselim, Duvardaki Resim, Daha Yokluğun İlk Akşamında bu gibi şarkılarla tanınır. Zaman zaman Karadeniz müzikleri de söylemiştir. Özel hayatı. Fadime Kurtoğlu ile evli olan Cengiz Kurtoğlu 3 çocuk babası. Ben Cemil Sav. Cengiz Kurtoğlu'na başarılar dilerim. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın ve dostça kalın.